Dersimiz beden. Okulun ilk günü olduğu için. Öğretmenim bir soru soracaktım. Ne soracaktı Titan T V'men? Öğretmenim. Ee, ne soracağımı unuttum. Ya niye beni kandırıyorsun? Öğretmenim unuttum. Tamam tamam. Hatırlarsın şimdi. Ee, ee, neydi ya? Heh, otuz beş çarpı on kaç yapıyor? Kendin hesapla. Uy. Dırı dırı dın dın dın. Dırı dın dırı dın. Dın dı dın dı dın. Tıkı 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 dın. Çocuklar zil çaldı. Hadi herkes oynayabilir. Ben gidiyorum. Oğlum ne yapacağız? Bilmiyorum vallahi. Şimdi on dakikalık teneffüs. Ben bir kantine mi gitsem? Aa, ne oldu Titan kameraman? Tuvaletim geldi. Ben kaçar. Hmm. Titan T V'men biz ikimiz kaldık. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Körebe oynayalım bence. Tamam. Ben kapatıyorum gözümü. Kapadım. Buraya gel. Aa, şurada bir ses duydum. Nerede? Buradayım. Bak buradayım. Hoppa. Nerede ya bomba? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Öğretmenim körebe oynuyoruz. Evet. Artık kameraman nerede? Bilmiyorum, tuvalete gitti. Eh geldim. Dırı dırı dın dın dın. Dırı dın dırı dın. Dın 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 dın. Dıgı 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 dın. Çocuklar zil çaldı, hadi yerinize. Tamam öğretmenim. Çocuklar dersi neden dışarıda işlediğimizi söyleyeyim. Çünkü sınıf kalmamış. Ne? Ben de merak ediyordum. O soruyu soracağım. otuz beş çarpı onu niye sordun o zaman? Kafadan attım. Tamam. Şimdi ise beden çıkabilirsiniz. Şaka şaka. Ya.
Neyse. Şimdi size sorular soracağım. Matematik soruları. Hepinize birer soru soracağım. Tamam mı? Tamam. Tamam. Tamam öğretmen. Titan kameraman. Efendim. on çarpı iki kaç? yirmi. Aferin. Titan T V Man. Efendim. beş çarpı beş çarpı neydi ya? beş çarpı altı. altı çarpı beş. Söyle bakalım. He, otuz ediyor galiba. Doğru. Titan Speakerman. Efendim. Peki altı kere altı kaç eder söyler misin? otuz altı. Doğru. Evet çocuklar. Şimdi size yine soru soracağım. Tamam olur. Titan Speakerman. Efendim. on çarpı on kaç eder? yirmi. Doğru. Titan T V Man. Efendim. beş çarpı on kaç eder? elli. Doğru bildin. Titan Kameraman. Efendim. Sen bana beş çarpı yüz kaç eder söyler misin? Çok basit. beş yüz. Doğru bildin. Dırı dırı dın dın dın. Dırı dın dırı dın. Dın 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 dın. Dıgı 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 dın. Dırı dırı dın dın dın. Dırı dın dırı dın. Dın dırı dın dırı dın dırı dın dırı dın dın dın. Evet çocuklar, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Tamamdır. Öğretmenim kantine gidebilir miyim? Gidebilirsin. Ben kantine gidiyorum, bir şeyler alacağım. Tamam, ne alacağım? Bilmiyorum, dondurma alacağım. Çok sıcak hava. Bence de.
Kantinci. Bir tane dondurma kaç lira? yirmi T L. Ha, yirmi T L vardı dur cebimde. Heh. Ne, hangi dondurma var? Twister var. Tamam, Twister alayım o zaman. Twister'da bir tane kaldı. Tamam. Kolay gelsin. Ben geldim. Oh, bitti bile. Ne ara bitirdim be? Ben hızlı yerim, hızlı. Hadi yarış yapalım. Geçtim. Ben de geliyorum. üç, iki, bir. Başlayın. Sen niye koşmuyorsun? Evet. Anlarsınız. Yarış buraya kadar. Hoppala. Geldim ben. Bak ne oluyor? Ekranım bozuldu. Aa, iyi misin? Dur. Aa. E, normale döndüm. Geldim ben. Dara dara dın dın dın. Dara dın dara dın. Dın dırın dırın. Dara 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 dın. Dara dara dın dın dın. Dara dın dara dın. Dın dara dın dara dın dara dın dara dın dın dın. Zil çaldı, öğretmen gelecek şimdi. Evet çocuklar. Geldim. Evet, iki dersimiz daha var. Evet, bu ders beden. Oynayabilirsiniz çocuklar. Ben burada sizi izliyorum. Tamam. Hadi oynayalım bir şeyler, ne yapalım? Hmm, saklambaç oynayalım. Ebe değil, ebe değil. Ebe tek kameraman. He he he. Tamam, sayıyorum. Şu ağaca sayıyorum ben. Bir, iki, sayıyor. Ben uçacağım vallahi. Hmm. Tırmandım ağaca. Hmm, hemen ışınlanayım.
Ben de buradayım. Hemen şu duvarın arkasına saklan. Hoppa. yirmi. Önüm arkam sağ solum sobe saklanmayana be. İ, i, i. Acaba nerede? Bakalım kantine. Ah sobe. Ah, ah, ah. Nasıl ya? Öf. Şuralara bakayım biraz. Çık, çık, çık. Oha. Vallahi sobe. Ne? Nasıl sobe dedin ya? Hı, çocuklar siz burada oynayın, ben geliyorum. Hadi bu sefer kıyak geçelim biraz. Ben sayacağım. Hadi sayıyorum. üç, bir, iki, ben şu tepeye çıkacağım da öğretmen kızar vallahi. Ee, nerede saklansam arkasına saklanacağım. Ben yine ağaca. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağ sol sobe saklanmayan ebe. Sobe. Ya. Biliyorum. Aa sobe. Ya. Oh. Seni gördüm. Darı darı dın dın dın. Darı dın darı dın. Dın dırın dırın. Evet çocuklar, bu teneffüs yemek teneffüsü. Yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Tamam öğretmenim. Yemek teneffüsü. Yes be. Bakalım neler varmış. Hmm, kameraman var. Patates var. Benim de bir şeyler var da bakayım. Oo, sürpriz yumurta. üç saat on dakika sonra. Evet çocuklar, zil çaldı. Kaldırın yemeklerinizi. Tamam öğretmenim. Kaldırdık. Evet çocuklar, bu derste Titan Speakerman'in oluşumunu göreceğiz. İlk önce normaldi. Ondan sonra upgrade alıp kollarında ikisiyle oluştu. Ve sonra parazitlendi. Ondan sonra çok güçlü bir upgrade alıp elinde mızrağı ve en güçlü küçük Speakerman'leri de olmuştur.
Evet, şimdi Titan T V Man'in. İlk önce normaldi. Ve ondan sonra vücuduna hoparlör takıp onu güçlendirdiler. Sonra da koluna bıçak ve daha çok T V yerleştirdiler. Ve sonra Astrolar tarafından ele geçirilmişti. Titan T, Titan kameraman ilk başta normaldi. Sonra koluna silah ve kalkanı gelmişti. Ve sonraki upgrade'inde de hala aynı kolunda silah vardı ve bu sefer de çekici vardı. Ve sonra da ayağı olamayıp bir yerde asla bulunamadı. Dırı dırı dın dın dın. Dırı dın dırı dın. Dın dırın dırın. Evet çocuklar, okul bitti. Hepinize görüşürüz. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz. Yarın okulumuz devam ediyor. Karne gününüz daha gelecek. Acaba karnem nasıl olacak? Merak edin siz. Cuma günü hele bir karnenizi vereyim, göreceğiniz siz. Hadi iyi günler çocuklar. Görüşürüz. Ben de gidiyorum. Öğretmenim siz ne duruyorsunuz öyle? Ben geç çıkıyorum okuldan. Benim işlerim var. He, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Neyse artık. Ben de okuldaki müdürle konuşayım. Ve son.